I'm all the recon, but we can walk short. Phoenix, wait. Let's walk short. They didn't see so.
Chamber A.
Nice.
Nice. Chamber here as well. Side somewhere. I will flash out when closer.
I'm gonna wait.
Omen 1 HP.
I'll wait. I will. You can close sorry if you want.
Heaven, heaven, heaven.
Careful garden. Careful garden.
30, chamber.
One coming short. Careful main.
You have flash Omen. Flash for
Go flash. Careful main. Careful main.
Main, main, main.
Main, main.
Go pick together. 1, 2, 3.
Nice.
Let's go. Okay, Ota.
Can we walk mid, guys?
Oh, push. Why am I alone? Chamber has bulldog. One is close right.
B, B push, B push.
Nice. Chamber has bulldog on A. Omen unknown. Behind, behind.
Ayakta kalan son oyuncu.
They me.
I'm blind.
I have blind here.
Şok oku.
One market.
Come, let's get my B orb. Cypher's out B. Come, come fast, guys.
Yeah, careful Omen, you can push.
Yeah, just chill there, Cypher. Just Mm-hmm, no problem.
Here as well. One market, jump peeking, you can kill him.
But Jett will push A, I think.
He's running.
O Jett bizim döndüğümüzü gördü. A'dan açılacak arkadaşlar muhtemelen ya.
And vice stairs.
Go maybe TP, Omen.
Actually, we should bait him. I can't wait 5 seconds. I will recon here, okay? For you. Wait.
Okay, okay.
Ready, guys. Oh, go, go. Ondan sonra gitti oğlum bizim.
One push there.
One backside.
Where's the site, yeah?
Let's go.
Gap and cage, nice.
You have smoke for city?
Let's help
There's two on Omen. Both, no, one on Omen, one CT.
Ama evet. Çok açık dedim adama. Çok özgür dedim derken o öyle gidiyor lan.
Don't see short. One rotating from B already.
Uç bakalım.
Be careful Evan, you gotta pick. Right side Heaven.
Heaven, heaven.
TP.
We need smoke, heaven.
Bana avcı derler.
I cannot come, wait. Can you smoke? Heaven'ı bırakma.
2, 3.
Okum var buna, seni de atarım.
Bekle. Silah yok ki.
Attım hemen
One. Two heaven, two heaven guys. Nice.
One more short, Sova.
He said two heaven.
Okay, never mind.
I'm planting, help him.
Bir düşman kaldı.
Deep, deep. I'm ping, I'm ping.
I can flash if you pick it,
Hold your flash, wait, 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 wait. Go, you can. No.
One, two, three.
Nice.
Good job, good work.
No, Omen safe.
Bakalım. Yoksa cidden oyun keyifli değil eskisi kadar ya.
Görüş sağlıyorum. Ultim hazır.
Wait for the run guys.
Flashing left. No, we shouldn't wait.
I pinged him, go kill him.
Temiz.
Nice.
Lan short'taki adam kapıdan short şeyden vurmasın diye bir çıkmadım. Bakalım ya Ali, inşallah ya.
I can do flash.
Çekilin yolumdan.
Çok oku.
One side.
One behind you. Mid.
Görüş sağlıyorum. Çok oku.
Hadi oğlum bir ver şey atayım.
Drone gönderiliyor.
Nice.
Ultim hazır.
Ama market close. Bu bombayı kurarken haritayı açarsanız bombayı iptal ediyor kurmayı.
10 seconds smoke.
Don't roll, don't roll.
Bence yanlış ama.
120, one shot.
Let's pick three, come one, two.
One city. One, three.
Bir düşman kaldı.
İşte bu oğlum. Damage atamam adama. Damage at. 4 tane bot attım adama ya Efe.
Dört tane böyle.
I'll go. I hold for city guys. Hold city.
Spike yerin.
One city out. Careful stairs.
Ultim hazır.
City one more.
Omen is also city.
Oğlum nerede adam orada gözüküyor.
I will cross the site.
I'll drop for you.
Drone gönderiliyor. Düşman işaretli.
Bitti bak.
Şurası.
Two city, one market.
Omen TP.
Gözlere dikkat.
I recon.
Half HP so.
80 Sova. Oh, lane, lane, lane. Close and market. Sova's 80.
Two lane, two lane.
I'm reloading.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Galatasaray'la oynayacağız dadaş.
They smoke middle.
İlk gün sonra Galatasaray'la var. Duyurusunu atarım gene.
Burayı vurduk ya seninle.
Seems like
Okum var yakına. Atıyorum. Pikleyeceksen.
Görüş sağlıyorum.
Döndüm ben. Spita gibi ya. Careful I main. He gonna walk I think.
Hedef yerde.
I'm holding main for you.
Gözlere dikkat.
Guy.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
Spike ortada düştü.
Nice finish. You are amazing bro. Well played. Adam yok ediyor.
Şok oku. Dolduruyorum.
Ok attım.
Görüş sağlıyorum.
How many there?
Two more. Three more, three more, both.
Okay.
We can just hold us three.
Yeah, hold.
Burası.
I will pick and dice.
He's droning mid one.
Droning mid, yes.
It's close.
He saw me, I think. Yeah.
Daha değil. İleriyi tarıyorum. Tuzağımı buldular.
Come some mid.
Okay. You want to pick? Come.
Bir düşman
Two, two, two.
Just 73, low, low, low. Nice.
Nice.
Karşımızda kimse kalmadı.
Let's go team.
Let's go guys.
Vice on B
Mid.
Neydi? Bak Cherry XTRFY. Ama bu rastgele burada bulduğum mousepad kullanıyorum ama fena değil.
Temizlendi.
Dayı bu adam ne yaptı öyle?
On me. In. In market. Nice go.
Etkisiz.
I will take that gun.
I smoke.
Dayı o flash atma. Çok güzel flash attı. Adam 9 12 18 18 bir yer.
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
Doing splitting.
Don't push him, he's holding you.
Split B, split B guys.
Ultim hazır.
In market, in market. Behind you guys. Nice.
Go buy for me.
Kill him. Oh. Ses pahalı diye almadım. Bu Allah Allah.
Starting B match.
Ses de zamanla tabi pahalılaştı da o kadar.
Come back. Let's go.
Fakeable by the way. I don't know.
I'm molly Doman.
No, no, no.
Open your cam, open your cam.
Both there, both there.
Okay.
I will flash, I will flash.
I can deep go.
Bir düşman kaldı.
Wait, flashing? In smoke maybe, no?
Nice.
Good job, good job.
Good job. Nice, Omen.
Şimdi kutlama vaktidir.
Well played guys. You are insane. Let's go.
Let's go.
Oğlum Can yoğurt getirdi. Bakayım tadına.
Abi maçtan sonra çıkıyor mu?
Evet 5'e çağırdı değil mi Lego seni?
<laughs> Evet.
Beraber çağırdı bizi de ben de gelemeyeceğim dedim.
Ha, dur o zaman.
Sen git, sen git. Ya adam yoğurt getirdi. Yoğurdun yanına kaşık getirmiyor ki. Onu da git kendin al diyor. Lan İkisini de kendim alırım o zaman gidecek. Alırsam. Akıl var, mantık var. Getir yoğurt getiriyorsan yanına doğru yapacaksın yaptığın işi. Kaşık da getireceksin.
B being start.
Dashed on top.
I'll drone for you.
Drone gönderiliyor.
He's on top here.
Düşman işaretli.
Yeah.
One short.
I can see short
Tuzağımı buldular.
Nice kill. I commit.
Bir düşman kaldı.
1 HP, 1 HP, 1. Nice.
Nice.
Bro, you are cheater. Bro, you are cheater bro.
Okay, we should play heavy A, guys, because they didn't cross yet B. They need to come A.
You don't need to play heavy anywhere. We just play for the backspace, okay? I have ult. Just
Okay, but they need. I think they will come A.
If they put pressure anywhere, just tell me I come.
Gel gel gel. Şunun üstüne çık da bana güven. Şunun üstüne çık. Gel gel.
Şurası.
Neyin var?
Nereye abi?
Şunu aa pen var ama. Güven bana.
Al abi sen bunu oyna. Al bunu sen oyna.
Tamam hadi ben. Güven bana. Adam ne yapıyor biliyor musun? Şuraya o kadar kır onu. Direkt dash atıyor. Ben bir vurmaya çalışacağım senin için. Üstüme de alacağım adamı.
Tamam.
Vice flash mid, smoke mid.
Buraya ileriyi tarıyorum.
İşte bu abi.
Dur bakayım.
Nice. Jet on catwalk, careful.
Kalmadı.
Abi ben gidiyorum ya.
Abi vereyim
Kandırdın beni.
Vice is mid.
I pushed B, no one B.
Drone yok. Çekur çekur.
Spike short.
Nice go.
Gel yürüyelim.
Spike ortada düştü.
Abi updraft dash attım.
Bakıyor oraya bakıyor.
Bir düşman kaldı.
Oraya dedim.
Garden mid. Oh, he's right there.
Phoenix, what the fuck?
Savunucular
GG guys.
You guys thanks for the game, goodbye.
Bugün ne çok şey öğrendik. Hem
Yaramadı bak. Chat benden bir isteğiniz var mı? Sağ olun izlediğiniz için bu saate kadar. Eşlik eden herkese teşekkür ederim. Kısa bir yayındı ya. 2 saat gayet. 2 maç 2 saat. Kimler varmış lan lobide ona bakalım. Ha, hep Vasek. Adam iyiydi bu arada. Benim profesyonel herhalde dedim. Zaten öyleymiş de. Kim bilmiyorum.